Ne toprak kaldı ne çit çubuk. Her akşam Cannonball'da verdim almak için daha da bittim. Sizin elmas.
Evet.
Az evvel kumarda gitti.
Nereye gitti?
Lloyd. Elmas Şerif Lloyd'da.
Aşkta kaybeden.
Kasadan çıkışı kime yazayım?
Teberru diye yaz.
Makbuz var mı?
Var. İşte bu.
Bu ne biçim makbuz böyle?
7.65 çapında. O biçim bir makbuz aslanım.
Getir ulan parayı, durma. Ben gene de makbuz alırım.
Yakında öleceksin.
İneğin ne yahnisi olur ne de külbastısı. Hem sen ne biçim yahnisin be adam? Tuzun eksik, patatesler iyi pişmemiş. Hem söyleyin bana nerede bu yahninin soğanı?
Müfettiş tamamdır arkadaşlar.
<laughs> Soğansız yahniye yahni mi derim ben? Önce soğanı ince ince kıyacaksın. Sonra tuzla bir güzel ovacaksın. Sonra et ineğin yani etin pardon külbastının olmadı. Yahninin üzerine serpeceksin.
Maşallah dayı maşallah.
Bizde de vardı bir kuş dayıcım.
Ya, büyük müydü kuş?
Yok ya, muhabbet kuşu. Hatta adı Şiribom'du. Eniştemin kuşu. Bir gün ben eve geldim. <laughs> Böyle Şiribom kafesinde değilmiş. Ben de camı açmış bulundum. Eniştem de kuşu yakalayacağım diye arkasından atladı. <laughs> 4 tane kemiği kırıldı. Bir de intihar etti zannettiler.
Allah aşkına var mı bir yanlışlık? Değil mi? Yok. Ama gel de anlat.
Bırakın beni! Sinirlenme baba. Bırakın diyorum.
Bir vergit versene.
Şerif seni seviyor belli. Elmas bir kolye almış sana, bütün kasaba bunu konuşuyor.
Yok be, o bana değil, satacağımış onu. Ver takayım dedim, taktırmadı.
Taktırmazsa babam bana takacak onu. Hemen kendi ağzıyla dedi, sana takacağım dedi.
Eh iyi.
Sizin evde elmas varmış. Babam bahsetti mi hiç?
Ne elması be? Sen işine bak. Babam dedi zaten.
Nereye gitti şimdi bunlar?
Yavşakların yüzünden kaçırdık elimizden.
O değil de o bir sen orospusu nasıl o kadar hızlı koşabiliyor ya?
Boşuna dememişler oğlum. Eteksiz kadın, pantolonsuz erkekten hızlı koşarmış.
Kim demiş lan onu?
Konfüçyüs diye bir eleman.
Kaçırdı.
Merhaba güzel bayan. Atış taliminizi zevkle izledik.
Öyle mi? Susan Van Dyke'ın gösterisi öyle bedava izlenmez ama. Üç beş atın bakayım.
Üzerimizde para yok. Bir kahve ikram etsek.
Kahve ha?
Kahve at da hemen gidip alayım geleyim.
Olur canım kumandanım.
Ey!
Ben yapmışım ağam, beni kovacak mısın?
Kovmayacağım ulan seni it oğlu.
Nasıl alacaksın şef? Kasabada senin kelleni istiyorlar.
Alsınlar da görelim bakalım.
Aferin, aferin size aslanlarım. Aferin, güzel olmuş. Çak. Şunun boyasını tamamlayacaksın oğlum. Buna da ikisine de. Tak bakayım onun kafaya. Tak. <laughs> Güzel oldu. Aferin. İyi dinleyin oğlum beni.
Merhaba Mülayim abi. Merhaba canım. Bu herifi de hiç sevmem. İşler nasıl gidiyor Hüsnü?
Zayıf Mülayim abi.
Devalüasyon oldu ondan. Hüsnü, bana biraz borç versene.
Ne kadar abi?
50 lira.
At diye kapıyor. Bizim Hacı Mehmet'i bilirsin. Onun ufak bir oğlan vardı. Geçenlerde ona bir saldırdı. Hart diye gözünü akıttı.
Hart diye.
Ulan ilk defa köpeğe evlenme teklif eden bir sapık görüyorum.
Ayıp değil mi köpekle ilişki kurman?
Ulan manyak mısınız siz?
Manyak sensin. Senin gibi sapıklar yüzünden koca bulamayıp evde kalıyoruz.
Nasıl tanımıyorsun lan aynı koğuşta olduğun adamı?
Komutanım, bu asker her göreve gönüllü olduğu için koğuşa pek gelmiyor. Yani tanımıyor olabilir.
Öyle mi? Aferin oğlum. Adın ne senin?
İlyas Topal.
Lan bağırma! Megafon yutmuş gibi. Yürüyün düşün önüme. Bir tanışalım bakalım bu Şakir Tahta kimmiş. Yürü.
Ah ne güzel koy. Bu ne koy?
Bu koyma koy. Koyma koy. Sen anlamazsın Joe. Gel ben göstermek. Koyma koy. Koyma koy. Sen burada kal Joe.
Aa, burası ne?
Aa, o antik koy. Sultan Palamut'tan kalma.
Palamut?
Onu da göreceksin. O pantolonda yetişir. Taşlar nerede?
Artık sen çok oluyorsun. 404 gibi yapıştın.
Kendisini çok iyi tanırım. Hep aynı soruları sorar. Sırası bile katiyen değişmez. Soruları çok basittir. Bileceksiniz. Mesela evladım sen.
Ben mi?
Evet sen. Roma'yı kim yaktı?
Vallahi ben yakmadım.
Oğlum Roma'yı kim yaktı dedim.
Vallahi ben yakmadım dedim müdür bey.
Ne diyor bu?
Şaban yalan söylemez müdür bey, ben yakmadım diyorsa yakmamıştır.
<laughs> Evet.
Sulu herifler.
Niye indin lan Mustafa? İşi mi bırakıyor?
Artık sen çok oluyorsun. 404 gibi yapıştın.
Pardon desene ulan!
Of, ne oluyor ya? Galiba kabahat bende. Yolun ortasında durursam tabii çarparlar. <laughs>
Sabahlara kadar benimle tango yapmaktan usanmazdın. Senin gibi bir erkeği unutmak mümkün değil, Hüsnücüğüm.
Ulan orospu, seni rüyamda bile görmedim.
Yalan söyleme, Hüsnü.
Al hıyar. Hıyar ister misin?
Çek ulan şu hıyarı burnumdan.
İstemezsen istemem. Gündüz vakti bu kadar içilir mi ayılar? De! De! Ula benimle inat gitme oğlum, bana bak! Pardon desene ulan! Of, ne oluyor ya? Galiba kabahat bende. Yolun ortasında durursam tabii çarparlar. <laughs>
Abi aç abi!
Abi!
Aç abi!
Hadi be!
Allah aşkına aç abi! Donuma edeceğim be, aç abi!
Çıkacağız oğlum, oyun oynamıyoruz ya! Herkesin işi gücü var! Allah Allah! İşimiz var ya!
Bok işin var! Utan ulan! Şu çocuklardan utan! Kazık kadar herif oldun, hala çöp arabası gibi dolanıyorsun ortada!
Bey yapma, Allah aşkına yapma!
Bırak hanım! Yahu 2 senedir iş aranır mı be? Bak Şerife 3 günde girdi işe! Ah canın alsın senin!